Merhaba sevgili izleyenler, bir akademik bakış programıyla daha karşınızdayız. Bugün Yozgat Bozok Üniversitesi, Yozgat Meslek Yüksekokulu, Otel, Lokanta ve İkram Hizmetleri Bölümü öğretim görevlisi Sayın Soner Beşcan'la birlikteyiz. Sayın Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz hocam. Bizi kırmayıp geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz bize bu imkanı sunduğunuz için.
Sayın Hocam'la birlikte bugün yiyecek içecek hizmetleri sektörü üzerine konuşacağız. Öncelikle hocam sizi tanımak isteriz konuya girmeden önce.
Öğretim görevlisi Soner Beşcanlar, Otel, Lokanta ve İkram Hizmetleri Bölümü Bölüm Başkanı. Son 3-4 yıldır üniversitemizde öğretim görevlisi olarak çalışmaktayım. Bundan önce 2010 yılından itibaren Milli Eğitim Bakanlığı'nda yiyecek içecek hizmetleri öğretmeni olarak görevimi devam etmekteydim. Daha sonra 9 aylık bir Yozgat Valiliğinde özel kalem müdürlüğünde bir çalışma gibi bir imkan bulmuştum. Ve ardından da 2018 yılından itibaren de öğretim görevlisi olarak Yozgat Bozok Üniversitesi'nde devam etmekteyim çalışmalarıma. Ve bundan sonra da inşallah güzel yine çalışma ve faaliyetlerle hizmet etmeye devam edeceğiz üniversitemize.
İnşallah, inşallah diyelim Sayın Hocam. Peki hocam şimdi öncelikle biz yiyecek içecek hizmetleri sektörü diyoruz ama bu yiyecek içecek hizmetleri sektörü hangi alanları kapsıyor?
Yiyecek içecek hizmetleri sektörüne baktığımız zaman bakanlığın da belirlediği çerçeveler doğrultusunda gastronomi tesisleri adı altında birçok tesis var. Bunlardan baktığımızda ilk başta karşımıza çıkan otel işletmeleri ve bunun yıldızlı sınıflandırmaları aslında karşımıza çıkıyor. Daha sonra yiyecek içecek işletmeleri adı altında yine gastronomi tesisleri olarak restoranlar burada yine bu sektöre hizmet eden işletmeler arasında. Bunların haricinde ulaştırma şirketlerinin sağlamış olduğu yiyecek içecek hizmetleri işletmeleri vardır. Bunların ilave olarak da yine catering işletmeleri ve eğlence işletmeleri yine yiyecek içecek sektöründe faaliyet gösteren diğer kuruluşlardır diyebiliriz.
Peki sektöre şöyle baktığınız zaman istihdam alanları nelerdir? Ne gibi istihdam alanlarına sahip?
Oteller, restoranlar, eğlence işletmelerinin yiyecek içecek bölümleri, ulaştırma şirketlerinin yiyecek içecek bölümleri ve catering firmaları olarak bu sınıflandırdığımız bu grupta yiyecek içecek sektöründe aşçılık, yani mutfakta ürün işleme departmanından başlayaraktan aşçılık programının altında birçok çalışma basamakları, kariyer basamakları mevcuttur. Burada işte executive chef dediğimiz işte aşçılık basamağından aşağı doğru işte sos şef, kısım şefleri, yine kısım aşçıları ve onun yardımcıları olarak da bunu sınıflandırabiliriz. Gelelim servis departmanına. Servis departmanında ilk metrotel dediğimiz Restoran müdürü, onun altında restoran şefleri, garsonlar, komi ve yine steward dediğimiz bulaşıkçılar olarak bir sınıflandırma mevcuttur. Bu saydığımız kategorilerde yani bu hizmeti sağlamak isteyen kişiler ve bu konuda eğitim alanlar, geçmişten alaylı olaraktan sektöre dahil olanlar ve mevcutta şu anda yani eğitim anlamında bunu tamamlayıp sertifikalandırılarak kendilerini arkadaşlar bu şekilde bu saydığımız işletmelere bu departmanlarda çok rahatlıkla istihdam edilebilirler.
Evet. Peki aşçılık demişken, hani aşçılık hani sizin mesleğiniz aslında. Evet. Hani siz otel, lokanta ve ikram hizmetleri bölümü olarak altında aşçılık programı olarak devam ediyorsunuz. Aşçılık deyince son dönemde de gerçekten popülerliği de arttı. Son dönemde medyada çıkan işte programlar, işte sosyal medyadaki etkileşimler sayesinde aşçılık alanındaki kişilerin birazcık daha popülerliği var son dönemde. Aşçılık deyince ne anlama geliyor? Bunların aşçılığın avantajı ve dezavantajı var mıdır? Bunlardan da konuşalım.
Tabii ki aşçı dediğimiz kişi belli teknik ve yöntemlerle hijyen ve sanitasyon kurallarını da tabii ki ön planda tutaraktan yiyecek üreten, yemek üreten, hizmet üreten kişidir. Ve bu işi yapan en baştaki kişi aşçıdır. Yani bu organizasyonu yapan kişi aşçıdır ve onun altında az önce saydığımız kısım elemanları vardır ve aynı bir takım halinde belli bir işi oluşturaraktan hizmeti sağlamaya çalışırlar. Aşçılık mesleği geçmişten günümüze kadar birçok artık bahsettiğimiz istihdam alanlarında kendini göstermiş bir meslek. Ve son zamanlarda da hem sosyal medya hem TV programlarının da artmasıyla aşçılık mesleğine ayrıca bir nasıl diyelim yani bir motivasyon, bir etkileşim oldu yani insanlarla bu meslek arasında. Bu da tabii ki aşçılık mesleğini biraz daha tabii ki ön plana çıkardı ve tabii ki hem eğitim anlamında da hem işletmeler anlamında da baktığımız zaman bunun bir artılarını görebiliyoruz. Eğer meslek durumuna yani ya da meslek edinimine yeni adım atacak olan arkadaşlar bu dediğimiz etkilerden kaynaklı biraz daha aşçılık mesleğini şu anda daha ister hale geldiler ve bunun için işte eğitimler alıyorlar, işte belli kurslara katılıyorlar ya da kimileri de kendi evde kendini geliştirmek için yemekler yapıyorlar, videolar çekiyorlar ve bunları işte sosyal medyada paylaşıyorlar. Yani
Aynı zamanda pandemi döneminde de aslında çok fazla bu şeyler ortaya çıktı.
kesinlikle.
Hani yani birçok ünlü isim falan artık ekmek yapmaya başladı kendince evde. Yapmadığı, daha önce hiç tatmadığı yemekleri tatmaya başladı.
Pandemiden dolayı evet herkes evlerde olduğu için biraz da herhalde vakit geçirmek ve kendini de geliştirmek isteyenler bu noktada farklı yiyecekleri ürettiler, sosyal medyada paylaştılar, kendilerini geliştirdiler kimisi. Kimisi farklı teknikler Denediler ve bu noktada sevenlerine belki de bunları tattırdılar. Yani A'dan Z'ye dediğimiz bir yani toplumdaki kişiler hemen hemen bu sektörün bir parçası olmaya aslında gayret gösterdiler diyebiliriz. Aşçılık mesleği de bu işte bu etkilerden dolayı da biraz daha günümüzde ön plana çıktı diyebiliriz. Avantaj ve dezavantajına gelecek olursak bizler hizmet sektörünün birer parçasıyız. Hizmet sektörü demek 7/24 hizmet etmek demektir. İşte bu yolda, yani buradan yola çıkaraktan insanlar kimi zaman işte ailesiyle hoş bir vakit geçirirken, yemek yerken sizler çalışıyor olursunuz. İşte bayramlar olur. Bayramlarda insanlar birbirlerini ziyarete gider ya da bir otelde konaklamaya giderler. Güzel vakit geçirmek için sevdikleriyle. Siz maalesef işte çalışma durumunda olabilirsiniz. İşte özel günlerde insanlar yine eğlenirken sizin orada bir hizmet üretmeniz gerekir. Yani bu tarz dezavantajları olabilir ama işin tabii ki sevmek, yani benimseyerek, işi benimseyerek yapabilmek bu noktada aslında bu dezavantajların hepsini çok da görmezden gelinebilir duruma getiriyor. Çünkü hani bu işi aşkla, sevgiyle ve büyük bir disiplinle yapabilen kişiler gerçekten bu kariyer basamakları sonucunda çok iyi yerlere gelebiliyorlar. Avantajlarına baktığımız zaman hani dezavantajla biraz onu yoğurmak istedim. Çok yoğun çalışma tempolarımız var. Ve bu yüzden de biraz da erkek egemen bir sektördür diyebiliriz ama bu son zamanlarda artık iyice çalışma durumlarının da değişmesi ve gelişmesiyle ve işletmecilerin de bu departmana biraz daha farklı bakış açılarıyla birlikte aslında bu erkek egemen durumu biraz daha son zamanlarda artık dengelenmeye başladı. Bunu neden söylüyorum? Çünkü artık işletmeciler de bu mutfak ve servis departmanına bakış açıları ve buradaki işte oradaki bütçe dağılımlarıyla alakalı olarak artık mutfak ve servise daha çok bütçe ayırmaya başladılar. Bu ne demek? İş yani çalıştırdığınız personeli farklı çalışma saatlerinde ve shiftlerde personeli temin etmek demektir. Bu da ne demek? Eskiden 12-16 saat çalışan bir aşçı ya da bir servis elemanını artık işletmelerimiz biraz da kanunların da gerekliliğiyle birlikte 8 saat çalıştırabiliyorlar. Ve bu doğrultuda da tabii ki bu çalışma şartlarının biraz daha iyileştirilmesi sebebiyle de artık erkek egemen değil, artık dengeli bir hem bayanların hem de erkeklerin var olduğu bir sektör haline geldik. Ve bu da tabii ki bizi sevindiriyor. Neden sevindiriyor? Çünkü bizim <clears throat> aşçılık programımızdaki öğrencilerimizin %70'i kız öğrenciler oluşturuyor. Buradan da biz bu öğrencilerimizi sektöre motive edebilmemiz için onları alıştırma sürecinde onlara belli bilgi ya da bu sektörle alakalı deneyimlerimizi aktarırken işte bu detayları onlara aktarıyoruz ki sektörden korkup da Kendilerini iyi bir şekilde motive etsinler sektöre ve sektörden kopmasınlar diye onlara orada bir sektörün güncel durumunu bildiriyoruz diyebilirim.
Evet. Şimdi aslında siz gerçekten aşçılığın eğitimini burada net bir şekilde veriyorsunuz. Yani dışarıdaki gibi o öğrenilenden ziyade aslında hem yerel mutfağımız hem de dünya mutfağıyla alakalı birçok eğitim veriyorsunuz diye düşünüyorum. Peki bölümünüzde ne gibi faaliyetler var? Neler yapıyorsunuz? Öğrencilere nasıl bir eğitim veriyorsunuz? Nasıl olanaklarınız var, imkanlar?
Öğrencilerimize biz şu anda 1 ve 2. sınıflar olmak üzere toplamda 100'e yakın öğrencimiz var. Öğrencilerimiz bizim mezuniyetlerine baktığımız zaman lise mezuniyetleri hepsi farklı lise türlerinden gelmiş öğrenciler olduğu için biz burada eğitimi sıfırdan başlıyoruz. Yani aynı ilkokul 1. sınıf öğrencisine okumayı öğretir gibi biz de burada yeni gelen öğrencilerimize hepsi farklı lise türlerinden geldiği için sıfırdan başlayaraktan tüm aşçılık mesleğine yönelik, tüm uygulamalarına yönelik tüm bilgileri biz burada bilgi ve uygulamalarını birebir vermeye çalışıyoruz. Bunu da açacak olursak yeni gelen öğrencilerimiz birinci sınıfların müfredatları çerçevesinde besin ve hijyen, hijyen ve sanitasyon dersleri, gıdaların muhafazası ve saklanma yöntem ve teknikleri, menü planlama, beslenme ilkeleri ve bunların detayları, ardından uygulama derslerine yönelik biraz daha geçiş yapacak olursak doğrama yöntem ve teknikleriyle ve ardından pişirme yöntem ve teknikleriyle öğrencilerimiz biz yoğun bir eğitim alıyoruz. Ve bu teknik maddeler, teknik konulardan sonra artık öğrencilerimizi biraz daha özelleştirme, yani genel bilgiler verildikten sonra biraz daha özelleştirme ve özel bilgiler verme noktasında farklı derslere öğrencilerimizi yönlendiriyoruz. Bu derslerimize baktığımız zaman Türk mutfağı uygulamaları, dünya mutfakları uygulamaları, yaratıcı mutfak uygulamaları gibi derslerimiz var. Pastacılık teknikleri, yiyecek içecek servis teknikleri, yöresel mutfak, sıcak mutfak ve soğuk mutfak olarak ve tabi buraya da bir de balık ve su ürünleri dersinde ekleyerekten ne yapıyoruz? Öğrencilerimizi her konu ve müfredata uygun olarak ve farklı dallarda öğrencilerimizi burada uygulamalı, teorik bilgiyi aldıktan sonra uygulamalı olarak birebir modüler sistem dediğimiz, yani her öğrencinin uygulama yapabilmesi imkanını sağlayaraktan derslerimizi çok eğlenceli, yorucu ve bir o kadar da gelişime çok açık bir şekilde öğrencilerimizi eğitmeye çalışıyoruz diyebiliriz. Hatta ve sektöre de hazır hale getiriyoruz.
Peki öğrenciler burada aldıkları eğitim sonrası bir sınıflandırma yapılıyor mu mesela onlar için? Hani bu işte pastacıdır, bu sıcak yemek, işte soğuk yemek türleriniz de vardı sanırım bildiğim kadarıyla. Onlar da ayrılıyor mu?
Yok, biz şöyle yapıyoruz. Dediğim gibi biz buradaki aslında yiyecek içecek hizmeti ya da yemek üretimi yelpazesi çok geniş bir yelpazedir. Biz burada bu yelpazenin tüm örneklerini öğrenciye vermeye çalışıyoruz. Öğrenci her örneği görsün, her pişirme yöntem ve tekniğini görsün ve hangi yöntemde Hangi yemeğin üretildiğini burada net bir şekilde öğrensin. Ama 2 yıl sonunda mezun olduktan sonra sektöre geçiş yaptığında artık öğrenci ona biraz daha kendini en yakın hissettiği ya da en başarılı hissettiği ya da bulduğu departmanda ya da branşta artık sektörde biraz daha öğrenci kendini yönlendirecek. Tabii ki onu yönlendirecek en büyük buradaki etkenlerden bir tanesi de tabii ki bizleriz ve sektöre gittiğinde onu yönlendirecek şefleri ya da işte müdürleri, departman müdürleri diyebiliriz. Onların yönlendirmesiyle ve kendini en mutlu, en başarılı, en yetenekli hissettiği alanda öğrenci kendi seçme imkanına sahip diyebiliriz bu noktada.
Evet, güzel. Gayet iyi hocam. Tebrik ederiz. <laughs> Peki kısa ve uzun vade süreci içerisinde ne gibi çalışmalar yapmak istiyorsunuz?
Teşekkürler.
Mesela son dönemde sizin atölyeniz de açıldı diye biliyorum ama hani kısa ve uzun vade içerisinde neler yapıyorsunuz?
Hı hı. Evet.
Daha önce neler yaptınız? Herhangi bir yarışmaya katıldınız mı?
Tabii. Bundan yaklaşık bir ay önce Ömer Demir Gastronomi ve Mutfak Sanatları Atölyemizin açılışını gerçekleştirdik. Rektör hocamızın da davetiyle, bizi katılımıyla, bizi de onurlandırdı katılımıyla teşekkür ederiz. Büyük uğraşlar sonucu atölyemizi işler hale getirdik. Hem bizler hem öğrenciler bu durumdan çok mutlu. Öğrenciler bu atölyenin kurulumunda birebir her noktasında emekleri var. Onlara da buradan teşekkür ederim. Yani onlar olmasaydı belki şu anda çok daha böyle hazır konumda değil de belli aşamalarda çalışıyor olacaktık. Ama onların desteğiyle gerçekten bir güç birliği yaptık diyebiliriz. Biz bu atölyemizin açılmasıyla birlikte tabii ki derslerimiz daha efektif, daha böyle modüler sistemde çok etkili bir şekilde işlemeye başladık. Tabii ki bundan hem öğrenciler hem de bizler çok, hem üniversite yönetimi hem yüksekokul yönetimi çok mutluyuz. Biz bu öğrencilerimizi burada eğitim verirken aynı zamanda tabii ki hem sektöre hazırlıyoruz hem de üniversitemizin ve bölümümüzün adını duyurabileceğimiz farklı yemek yarışmalarında da hazırlıyoruz. Aynı zamanda demo çalışmalarını da yapıyoruz. Geçmiş dönemlerde salgından hemen önce Gastro Antalya, işte Aşçılar Federasyonu'nun düzenlediği Gastro Antalya yemek yarışmasına katılmıştık. Orada üçüncülük ve birincilik derecelerinde başarılarımız vardı mezun olan öğrencilerimizle. Onlar da çok kısa maalesef görüşmek nasip oldu pandemiden dolayı. Ama kısa dönemde onlarla iyi işler yaptığımızı düşünüyoruz. Üniversite yönetimimizin yine burada farklı etkinlik ve faaliyetleri olduğunda gerek yemek organizasyonu gerek kokteyl organizasyonu, bu noktalarda biz üniversitemize destek veriyoruz. Öğrencilerimizin hazırladığı ürünleri misafirlerimize sunma imkanı buluyoruz. Bu da öğrencilerimiz aslında hem sektöre adım atmak anlamında hem de üniversiteye bir değer katmak anlamında iyi bir motive edici bir durumdur diyebilirim.
Gelecekte ne yapacağız? Gelecekte yine en yakın Şubat ayında İzmir'de Horeca Fuarı vardır. Otel ekipmanlarının tanıtımının ve çeşitlerinin tanıtıldığı, gösterildiği, kullanımlarının yeni teknolojilerin kullanıldığı fuar vardır. Ve bu fuarın akabinde de bir yemek yarışması düzenlenir standart olarak, yani her yıl geleneksel anlamda. Biz bu yarışmaya katılmak için şu anda girişimlerimizi yapmak üzereyiz. Öğrencilerimizi buraya hazırlıyoruz. Yine Nisan ayında Türkiye'de için ve tüm üniversite ve lise düzeylerinde İstanbul Uluslararası Mutfak Günleri diye bir yarışma var. Bu da çok kapsamı geniş, ses getirici, etkinliği oldukça yüksek, öğrencileri motive edici bir yarışma. Buraya da mesela hazırlanma sürecindeyiz şu anda. Henüz başvuruları başlamadı ama katılma hedefindeyiz. Bu tarz çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bunlar sektörel anlamdaki bizim çalışmalarımız. Bir de eğitim ve kendi uygulamalarımızı kapsayan bazı çalışmalarımız var. Bu da yine kendi bölümümüz, Otel Lokanta ve İkram Hizmetleri bölümü ve Radyo Televizyon bölümüyle ortaklaşa yaptığımız bir bilimsel araştırma projesi. Yozgat yöresinde unutulmaya yüz tutmuş yemeklerin tekrar canlandırılması projesi adı altında. Burada biz yörede unutulmaya yüz tutmuş yemekleri halkla birlikte ortaya çıkarıp halkla birlikte üretip bir belgesel çekme hedefindeyiz. Sizlerin de desteğiyle. Bunu aslında yürütmek çok istiyoruz. Hatta başvurularını yaptık. Şu anda sonuç beklemekteyiz. Ayrıca bu yıl TÜBİTAK proje çağrışlarında diyebiliriz. Burada farklı yine otel, lokanta ve ikram hizmetleri bölümü olarak iki farklı projemizi başvurusunu yaptık. Onların da inşallah kabul olması ümidiyle çok etkili bir proje olacak. Yemek kurslarına yönelik yerel halkın ilgisini ölçmeye çalışacağız ve burada yine kendi mutfağımızda yerel halkı yemek kurslarındaki hatta MasterChef gibi yemek yarışmalarına benzer bir ortam yaratıp yerel halkı burada kısa sürede yemek üretme noktasında bir yarışmaya dahil edeceğiz. Bu da halkla birlikte bir bütünleşecek bir projedir. Bu noktada bu tarz faaliyetlerimiz var. Eğitim ve sektör anlamındaki kısa ve uzun vadedeki çalışmalarımız bu şekilde. Ayrıca yine bizim bir de öğrenci kulübümüz var. Bozok Aşçılık Öğrenci Kulübü. Bu kulüp çerçevesinde de yine hem yemek yarışmalarını yerelde ve ulusal anlamda hem de yine üniversitemiz içerisinde yapabileceğimiz yine baharın da gelmesiyle farklı etkinlikler planlıyoruz. Onu da buradan sürpriz olsun diyelim.
İnşallah hocam.
Teşekkür ederiz.
Başarılarınız devam etsin diyelim.
Çok teşekkür ederiz.
Son bir soruyu sormak isterim şöyle.
Buyurun.
Genelde Eğitim camiasında bir meslek hastalığı dediğimiz bir hastalık vardır aslında. Yani herkesin alanı neyse odur. Mesela sizde de böyle bir durum yaşanıyor mu? Evde eşiniz yemek yaparken işte ona karışma, ona müdahale etme gibi bir durum var mıdır?
Yok, kesinlikle karışma, müdahale etme durumum olamaz. Kendisinin de el lezzeti hatta benden iyidir diyebilirim. Ortaklaşa el birliğiyle beraber yapıyoruz.
Beraber.
Bazen görev paylaşımı yapılıyor, bazen de görev sırası veriliyor birbirimize. O şekilde yürütüyoruz evdeki hizmetimizi de diyelim.
<laughs> Ne kadar güzel.
Çok sağ olun.
Sayın Hocam, programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz böyle bir imkan sunduğunuz için.
Çok sağ olun.
Size de çalışmalarınıza kolaylıklar dilerim.
Biz teşekkür Sağ olun. Çok teşekkürler Sayın Hocam. Sevgili izleyenler, bugünkü Akademik Bakış programını burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki hafta yeni konu ve konuklarımızla tekrar karşınızda olmak dileğiyle diyoruz. Hoşça kalın.